Selamlar dostlarım. Bugün sizlerle beraber güncelleme geldi. Brawl Pass alacağız ve yeni skinleri, yeni karakteri deneyeceğiz. Hemen hızlıca isterseniz geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi şurada yani 140 elmasım var. Şurada da işte 20 tane var. Şunu öncelikle bir alalım. Şöyle aldık. Okey. 60 tane elmasımız oldu. Mük. Şurada da 10 tane var. 70 tane elmasımız var. Yani şey olmadıysa tamamdır. Tam bakın 70 tane elmasımız var. Yeni karakter de burada. Bir sonuna bakalım. Ben bakmadım bir sonuna. Video biraz geç geldi ama olsun. Kral Leo. Leo mu ne? Ben tam bilmiyorum ama. Ben etkinleştirdim. Etkinleştirmedim mi? Heh, doğru ya. Hemen şu Kral Leo. Leo nasıl söyleniyor bilmiyorum da. 70 elmasımız var. Hemen hızlıca alalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ya hak. Bir elmasım var ya. Bir elmas. Mük ananınki. Ben nereye bastım? 6 yazdı da ben nereye bastım bilmiyorum. Oğlum Penny verdi. Ne oldu ben anlamadım ki. Ha şeyden vermiş. Okey ya. Karakter çıktı amına koyayım boşu boşuna ya. Korktum bir an. Hemen geçmeden önce bir saniye. Hemen aldık işte Brawl Pass'ımızı. Yanımda da Serdar arkadaşım var. Serdar İşlek şöyle. Ne yazmış videoya 60 like gelirse Celil'e kışkırtma. Orada mısın alo? Evet. Hemen şöyle Bellboy Mike'ımızı da alalım mı? Bir şöyle penimize bakalım. Şerefsiz Penny. Allah belanı versin. Niye çıktın ki? Ne yapalım? Bellboy Mike almadan önce bir şey deneyelim bence. Bu karakter nasılmış? Bir denememiz lazım. Şöyle deney edelim. Ben daha denemedim. Nasıl bir şey çıkacak ben de bilmiyorum. Yani bok da çıkabilir. Tövbe estağfurullah. Nasıl vuruyor lan? Dur ben şurada denemek istiyorum. Yani ne oluyor? Yani amacı ne?
Ben bir şey anlamadım. Yani karakter güzel aslında da. Ne bileyim çok da şey ama güçlü. Şuraya şöyle vuralım. Bir hasar vermiyor. Ama çok fazla vuruyor, bu güzel. Tamam, şu çıkış yapalım. Şimdi Bellboy Mike'ımızı alalım. Gönül isterdi ki ne yazdı, uzak gelirse Celil'e kırpma, okey. Yapmayacağız ama olsun. Serdar kanka Serdar İşlek'e selamlarımı yine sunuyorum. Şöyle bir saniye. Oğlum ben Dynamite kupa yolundan almayacaktım ya. Şu görkeme bakın. Şu esalete bakın arkadaşlar ya. Bellboy Mike. Hemen şöyle girelim. Bellboy Mike'ımıza bakalım. Bellboy Mike. Şuradan yanlış. Hemen Bellboy Mike bir deneyelim, görelim. Atış efektleri var mı? Neler var? Ondan önce ana klanımı gösterecektim. Bellboy Mike neler yapıyor? Bir görelim. Bu videoya 60 değil 70 like gelirse çok daha güzel bir video gelecek. Among Us'a başlayacağız arkadaşlar. Ana çanta atıyor lan. Çok güzel. Lan geri zekalı mısınız hadi. Kimse de gelmiyor oğlum. Bir gelin kapışalım. Serdar'cığım hadi oynasana. Önemli değil kardeşim, bak üzüldü şey yaptı. Serdar Taşkın. Bu ultisini merak ediyorum. Nasıl lan ultisi acaba? Ulti. Oğlum ölmem herhalde buna da. Şöyle. Lan görmedim ama çok daha güzel bir şey atıyordu. Şöyle bir saniye. Gel babacığım gel gel gel. Allah. Şöyle vuralım. Ölmüyor da pushed. Öcünü alacak şimdi. Ben öldürmüştüm ya, bakın ultisi böyle nasıl desem çok tuhaf bir şey atıyor. Vurun baba, vur vur vur. Oğlum öldürme. Oğlum öldürme, seni ultimi gösterecektim. Sevinci aynı, hiçbir şey fark etmiyor ki. Son üzüntüyü göstereceğim. Üzülme animasyonunu.
Hemen üzülme animasyonuna da geçelim. Şöyle klanımı göstereyim. Daşak e-spor gelebilirsiniz. Şöyle kulüp etiketi de var orada. Gereken kupa 400, bunu arttıracağım. Klan bir düşüş yaşadı, ondan düşürdüm. Hemen geçelim. Yeni karakter güzel de ultisi bir şey yaramıyor. Zaten kromatik karakterin hepsinin ultisi bir şey yaramıyor ki yani. Bir tek Colette'inki vuruyor o kadar. Şeyin Surge'ünkünde zaten birisinin yanındayken vurduğunuz zaman şey yapıyor. Ha, hemen ölecektik doğru ya biz. Lan gelin bizi öldürün. Ölelim şöyle lan salak. Salak kal. Serdar arkadaşımızı çok seviyorum. Çok iyi bir takipçim benim. Üzülme animasyonu yoktu. Yani baktım da yoktu. Yani arkadaşlar bu videoya 70 like gelirse çok güzel içerikler yapacağız. Bakın burada bir sürü kutularım var. Yani bu sezonda biriktireceğim. Çok güzel şeyler yapacağız. Yani efsane şeyler çıkacak. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.